İşte gördüğünüz gibi yer arkadaşlar, bu Amos kentinin içi. Şöyle bir gezdireyim, sizi göstereyim. Ya bu taraf şey, yine taşlarla dolu olan bir yer. Ondan sonra şöyle bir uçurum var burada. Şöyle güzel bir manzaraya sahip olan bir yer. Karşıda kafeler, restoranlar işte. Şöyle çok güzel bir yer ya aslında. Manzarası falan on numara. Böyle gördüğünüz gibi. Aşağısı da uçurum. Pek fazla yaklaşmayayım diyorum. İşte. Çok güzel bir yer ya. Şöyle. Her yer şöyle metal, şey metal diyorum ya. Bloklarla dolu bir yer. Heh, burası da amfiteyatro. Burası ne onu bilmiyorum. Bakacağız. Burası da böyle yuvarlak bir şeye sahip olan bir yer işte. Yine aynı şekilde uçurum. Uçurumlar var aramızda diyor şair. Oo, burası güzelmiş ha. Bak bak, yaklaşacağım sizin için. Buradan düşsem var ya, direkt ölür. <laughs> Paramparça. Bak tam yaklaştım amına koyayım. Oo, rüzgar da güçleniyor buradan. Hadi neyse gidelim ya. Burası bir zamanlar insanların yaşadığı capcanlı bir yermiş işte. Şu uçuruma gidelim bakalım. Uf. Manzaraya bak lan. Neyse buradan da gidelim. Burası nereye gidiyor lan?
Oo. Güzel bir patika. Aha, kertenkele. Wow. Wow. Uf, yoruldum lan. Gidelim bakalım. Yol bizi nereye götürecek?